Selam, kanalıma hoş geldin. Flutter'a nasıl başladım ve neden Flutter'ı seçtim? Bugün bu konulara değineceğim. Çok fazla uzatmadan başlamak istiyorum. Size de şimdiden keyifli seyirler. Bundan bir beş yıl önce falan olacak. O zamanlar ben kendi halinde web geliştiren bir yazılımcıydım. Hatta yazılımcı demek de doğru olmaz. Yazdığım tek şey H T M L, C S S, belki birazcık da Bootstrap'tı. Neyse, o zamanlar üniversite okuyordum ve pandemi zamanına denk gelmişti. Bilgisayar programcılığı bölümü okuyordum. Hocamız bize şöyle görevler veriyordu. Örnek veriyorum, bir e-ticaret sitesi yapın, bir mobil uygulama geliştirin. Biz bunlardan bir de notlar alıyorduk, vize notları falan. Neyse, hoca bize bu görevleri veriyor fakat kimse bunu yapacak alt yapıya sahip değil. Çünkü biz derste öyle şeyler görmüyoruz mesela. Örnek veriyorum, biz bir e-ticaret sitesi yapacaksak H T M L, C S S bile okulda görmüyorduk. Öyle söyleyeyim. Bazı arkadaşlar ücret karşılığında başkalarına yaptırıyordu projeyi. Bazıları da basit bir şeyler hazırlayıp gönderiyordu hocaya. Ben de mobil uygulama kısmını şu şekilde yapmıştım. Udemy'ye girdim. Bir mobil uygulama nasıl yapılır diye arattım. O zaman da işte Java ile yapılan bir tane oyun gördüm. Oyun biraz Angry Birds tarzı bir şeydi. Çok basit bir şey. Onu yapıp hocaya göndermiştim. O projede mesela ben şunu fark ettim. Ee, orada mesela nasıl diyeyim, bir şeyleri konumlandırmak e, veya bir şeyleri hareket ettirmek, matematiksel işlemler falan. Ya bunlar benim bayağı hoşuma gitmişti. O yüzden e, kendi kendime şunu düşündüm. Yani acaba ben mobil uygulama işinde bir düşünsem mi falan, böyle bir kafamda esmişti. Neyse, o dönem bitti. Yaz tatili geldi. Yaz tatilinde ben mobil uygulama için araştırmalara başlamıştım. Ben ne yapsam, ne etsem falan. O zamanlar araştırırken de Flutter'ı gördüm. Flutter'ı daha önceden duymuştum aslında arkadaş çevresinden falan ama ne olduğunu tam olarak bilmiyordum açıkçası. O zaman araştırdığımda fark ettim. E, baktım hem Android'de hem de iOS'ta iki tarafta da uygulama çıktısı alınabiliyormuş Flutter ile. Ve dedim ne güzel. Arkasında falan da Google varmış. Bu benim daha da çok dikkatimi, dikkatimi çekmişti açıkçası. E, bir de React Native vardı. React Native'e de biraz baktım fakat e, orada mesela Facebook'un geliştir-, geliştirdiği falan yazıyordu. Benim için mesela Google daha çok tatmin ediciydi.
Birazcık şey, nasıl diyeyim, ön yargı gibi bir şey olmuş oldu açıkçası ama hiç de pişman değilim açıkçası. İyi ki de Flutter'ı seçmişim dedim sonradan. O şekilde bir kararla başlamıştım Flutter'a. Sonrasında Flutter'ı öğrenmek için eğitim serisi aramaya başladım. Zaten çok da fazla seçeneğim yoktu. Çünkü Türkçe kaynaklar gerçekten sınırlıydı. Ee, ve zaten e, ilk defa başlayacağım bir konu olduğu için Türkçe olarak devam etmek, başlamak daha doğrusu benim için daha uygun olurdu. Neyse, e, o zaman YouTube'da gezerken Suat Özkaya hocamızın videolarını fark ettim. Eğer izliyorsa buradan hocamıza selamlar. E, Suat Özkaya hocamızın videolarıyla başladım. E, daha sonra Udemy'de de eğitim serisinin olduğunu fark ettim. Oradan devam ettim falan. Neyse. O zamanlar mesela e, hocamız şöyle bir şey yapıyordu. Bazı bölüm, bölüm sonlarında Flutter için projeler veriyordu. O projeleri kendimiz yapıyorduk. Ben mesela o projeleri kaynak kodlara bakmadan kendi başıma yapmaya çalışıyordum. Elbette zorlandığım yerler oluyordu. E, fakat zorlandığım yerlerde direkt kaynak kodlara yine bakmıyordum. Yani en az iki üç defa kendi başıma yapmayı deniyordum. En son bakıyordum. E, açıkçası ilk başta widget yapısı gerçekten bana e, çok zor gelmişti. İşte birbirine geçmiş column'lar, row'lar, e, children falan hepsi çok garip gelmişti. Yeni başlayan birisi zaten bunu görünce bir şaşırıyor, ya bu ne falan diyorsun böyle. Neyse bir şekilde bunları yaptım. Ben bunu ortalama e, birkaç ay kadar falan yaptım arkadaşlar. Bir de şöyle bir şey vardı. O zaman e, benim bilgisayarımın donanım özellikleri bayağı şeydi, <laughs> kötüydü. E, mesela hard diskim beş yüz gigabayt alanı falan vardı. E, bir de dört gigabayt RAM'im, RAM'im vardı. E, ekran kartı zaten Allah'a emanet. Yani çok zor yapıyordum ben bu, bu projeleri. Emülatör de açılmıyordu zaten. E, ben şöyle yapıyordum. A P K çıktısı olarak alıyordum. Kendi e, cihazımda test ediyordum yaptığım projeleri. Bu da beni bayağı zorluyordu. Hem zaman kaybı yapıyordu. Birazcık da şey, canımı sıkıyordu açıkçası bu durum. Neyse, e, o yaz bitti. E, ben şöyle bir karar aldım. İşte dedim ben dedim e, mobil uygulama yapmak için ilk önce cihazımı düzeltmem lazım. Çok kötü bir, en azından daha iyi bir şey alabilirim diye düşündüm. O zaman da e, bulunduğum şehirde de mobil uygulama üzerine böyle pek bir şey iş falan yoktu. Zaten olsa da benim zaten çok fazla deneyimim yok. Daha birkaç ay olmuş başlayalı falan. E, o yüzden çok şey yapmadım.
Araştırmadım yani daha doğrusu. Neyse, web developer olarak bir tane işe girdim. Orada öyle biraz çalıştım falan. Bu arada oradan da birkaç hafta sonra falan ayrıldım. Oradan aldığım e, maaşla, artık çok fazla maaş da denilmez, harçlık da diyeyim, e, bir e, hard disk aldım. RAM'i falan yükselttim. Bu sefer emülatörde mesela <laughs> test etme imkanım olmuştu. E, çok büyük bir lüks sayılmaz ama yine benim için gerçekten iş görüyordu. O şekilde devam ettim ben Flutter'a. Sonra ben Suat Özkaya hocamızın eğitim serisini bir şekilde bitirdim. Ee, daha sonra yabancı kaynakları araştırmaya başladım. O zaman da bir tane proje gördüm. Ben genellikle proje olarak e, öğrenmeye çalışıyordum Flutter'ı. Çünkü siz de iyi bilirsiniz ki bir şey proje yapılarak çok daha güzel ve iyi öğreniliyor. Neyse, Çinli bir tane hocamızın e, bir projesi varmış. Yemek sepeti tarzı ama tamamen yemek sepeti değil. Orada işte yiyecek, içecekler var. Bunları mesela bir e, ödeme sistemi olan bir mobil uygulama. Arka tarafta da bir yönetim paneli var. Laravel ile yazılıyor. Böyle bir tane projeye başladım arkadaşlar ben. E, bu da böyle YouTube'a iki parça halinde on iki saatlik video yüklemiş hocamız. <laughs> Yani bunu nasıl yükledi ayrı bir konu zaten. Neyse, ben onu böyle hem izliyorum hem bir yandan yapıyorum falan. Bu şekilde bir iki üç ay falan da o projeyle uğraşmıştım. Yine o, o hocanın kanalında açıklama kısmına bırakırım. E, bu şekilde devam ettim. Orada mesela şunu öğrenmiştim. GetX'i öğrenmiştim. GetX bu arada çok güzel böyle bir state management e, yönetimi için gerekli bir şey. Yani illa GetX kullanmak zorunda değilsiniz bu arada. Provider, e, Bloc gibi yöntemler de mevcut. O şekilde güzel bir proje olmuştu benim için. Sonra ben bazı nedenlerden dolayı Flutter'a ara vermek zorunda kaldım. Maalesef ki. Ee, şundan dolayı ara verdim. Şimdi ben normalde bilgisayar programcılığı okumuştum. iki yıllık ön lisans bölümü. Ben işte bir daha çok yazılım mühendisliği, bilgisayar mühendisliği tarzı bir şey istiyordum. E, dedim ki D G S sınavına falan gireyim. Biraz işte matematik kasayım falan. O yüzden ara vermiştim. Ders falan çalışıyordum. E, bir yandan da böyle kafamda proje falan da düşünüyordum. E, bir de şöyle bir şey var. E, ara verdim ama mesela şöyle oluyordu. E, bazen bana Flutter için projeler geliyordu. Yani direkt Flutter için demeyeyim de bazı arkadaşlarım, çevreden birkaç kişi ulaşıyordu. Benden mobil uygulama projeleri istiyordu. İşte basit şeyler falan. Bunları ücret karşılığında böyle yapıp satıyordum. Bu güzel bir şeydi bu arada. Neyse, e, Ee, ben sınava girdim çıktım falan. İstediğim sonuçları alamadım. Zaten e, kısa sürede de mühendislik kazanmam çok da fazla mümkün değildi. Ben yine Flutter'a devam ettim. Ee, diğer yılda bir tane proje geliştirdim. Kendi kendi projem, tamamen kendi fikrim. Yani şöyle direkt geliştirmedim. Daha yeni yeni başlıyordum o projeye. Böyle ilk önce frontend'ini falan tasarladım şeyde, Figma'da. Daha sonra böyle genel olarak şey yapısını falan düşündüm. İlk başta çok kolay bir şey gibi geldi. Hani bir anda böyle yaparım, bitiririm, bitiririm havasına falan girdim ama öyle olmadığını fark ettim. E, tam böyle onun şeylerini tasarladım işte, frontend'ini falan tasarladım ettim. Ben yine bir sınava daha girdim. O zaman yine bir ara verdim. Bir de farklı durumlar falan olmuştu. Şimdi çok fazla detaylara girmeyeceğim. Ders çalıştığım bir süreç daha olmuştu. Tabii o süreçte yine tamamen ders çalışmadım. E, web projeleri geliyordu, web sitesi yapıyordum. Hatta e, birkaç aylık falan da öğretmenlik yaptığım bir durum olmuştu. Ya bunun gibi garip şeyler olmuştu açıkçası. O yüzden bayağı bölünmüştüm. Hatta o dönemin sonunda da web developer olarak bir işe daha başlamıştım. E, biraz da oradan vakit kaybım oldu falan. Neyse. Ben artık dedim ki benim bir projem vardı, buna devam etmem gerekiyor dedim. Bir şekilde artık projeye devam ettim. E, proje öneri uygulaması arkadaşlar. Burada insanlar geliyor, kendi fikirlerini paylaşabiliyor veya e, başkalarının fikirlerini görebiliyor, onlara yorumlar yapabiliyor, beğeniyor, ediyor falan. Yani biraz sosyal etkileşimli bir uygulamaydı. Tamamen sosyal diyemem çünkü mesajlaşma özelliği yoktu ama ya zaten olması da biraz e, uygulamanın dışında, yani ana kategorinin dışında kalıyor. Çünkü orada fikir alma verme uygulaması olarak yayınladığım bir uygulama olmuştu. Neyse, o proje üzerinden ben devam ettim. Onu Provider ile yazmıştım. Yine backend'ini de e, P H P ile falan yazmıştım. Güzel bir proje olmuştu açıkçası. Orada çok fazla şey deneyimledim. Bayağı şey öğrenmiştim ve Play Store tarafında yayınladım. Maalesef iOS tarafında e, yayınlamaya o zaman maliyet olarak gücüm olmamıştı. Yani e, o şekilde bir yolculuğum oldu arkadaşlar. <laughs> Şu an kendimi çok konuşmuş gibi hissediyorum. Normal mi? <laughs> Bu arada bildiğiniz sohbet ettik. Zaten sohbet videosuydu. Umarım sizi de sıkmamışımdır.
Ee, öyle bir deneyim olmuştu ya. Bayağı baştan başladım. Yani nerelere kadar geliyor falan onu anlattım size. Bu arada yani o projeden sonra başka bir projeye daha başladım. O da şu an bitmek üzere falan. Neyse. Bir de şöyle bir şey var. Ee, bazen freelancer olarak yani çalıştığım için başkalarının mobil uygulamalarına, işte Flutter projelerine falan da müdahale ettiğim oluyor. Veya sıfırdan geliştirdiğim oldu. Ee, direkt doğrudan tamamen kendi projelerime odaklanamıyorum. Hatta web taraflı da çalışıyorum yeri geliyor. Yani Flutter'ı seçme sebebim ya özetle şöyle. O zamanlar yani Google ismi benim için gerçekten çok <laughs> dikkat çekici olmuştu. Ve e, iOS, Android taraflı çalışabilmesi çok büyük bir şeydi benim için. E, tabii React Native de var ama dediğim gibi işte Google daha çarpıcı gelmişti o an gözüme. Öyle bir şey oldu yani benim için. E, tabii siz direkt böyle yok Google ismiydi, yok Facebook ismiydi, bundan da seçim yapayım gibi bir şeylere aldırış etmeyin. E, İşinize en çok hangisi görecekse onu seçin. Daha sonra ben zaten React Native ve Flutter mı gibisinden bir video daha yayınlayacağım. Ee, ama şu an için yayınlamayacağım. Şu an için de şu çok daha iyi, şu daha iyi gibisinden bir yorum yapmak istemiyorum. Şu anda zaten Flutter kullanıyorum. Kendi seçimimi yapmış bulun-, bulunmaktayım. Konuşamadım. Yani öyle. Bu size kalmış. Mesela şu anda Kotlin'de var. Kotlin artık e, multiplatform, siz de biliyorsunuzdur. Yani Kotlin'de seçebilirsiniz. Bu arada yani Kotlin tarafında benim bir deneyimim olmadı. Araştırıp ona göre bir seçim yapabilirsiniz. Fazla uzattım videoyu, bayağı dağıttım. Nereden başladım, nereye geldi falan böyle bir konuştum. Ve bu arada şu anda hali hazırda yaptığım bir proje daha var. Ee, ona da ödeme sistemi ba- bağladım. Ee, uygulama içi satın alma işlemleri falan var. Yakın zamanda yayınlayacağım. E, detayları eğer merak ediyorsanız yorumlar kısmından bana sorabilirsiniz. E, bu arada sizin de bunun gibi böyle hikayeleriniz varsa veya yeni başlayacaksanız yorumlar kısmında yine benimle paylaşabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.